Şimdi başlığımız ne olacak? Sizlerden de mesajlarınızı bekliyoruz. Hemen şöyle bir ekrana da yansıttığımızda İlker Karagöz Fox Instagram adresim, Karagöz İlker Twitter adresim. Bu adreslerden bizlere ulaşabilirsiniz. Ne olacak dediğiniz, sorduğunuz, sorguladığınız bütün başlıklara elimizden geldiğince yetişmeye çalışalım. Şimdi mesela hani ne olacak bu vergilere gelecek olan zamlar, %36.20'lik zam. Cumhurbaşkanı Erdoğan aşağı çekme yetkisini kullanacak mı, kullanmayacak mı? Karar Gazetesi ile başlayalım. Karar Gazetesi'nin manşeti: hani enflasyon %19'du, hani enflasyon %19'du diyerek başlıyor ve kitabın da ortasından başlıyoruz aslında biz de Çalar Saat hafta sonunda. 2022 yılı memur ve emekli maaş zammı enflasyona göre %12 olarak belirlenmişti. Gelecek yıl ehliyet ve pasaport harçlarından trafik cezalarına birçok vergi kaleminin ise enflasyona göre %36 artacağı duyuruldu. Şimdi zam konusunda enflasyon denildiğinde %19.85, zam konusuna bakıldığında enflasyon %36.2. Muhalefet adaletsiz artışa sert tepki gösterdi. Verirken TÜFE ile %12, alırken üfe ile %36 vicdana sığmaz açıklamasını yapıyor muhalefet. Bunu konuşalım. Yani ne olacak, ne bitecek? Yine bunun bir değerlendirmesini yapalım. Sözcü Gazetesi, Sözcü Gazetesi'ni de hemen bir elden göstereyim sizlere. Mesela gerçek enflasyon %19.89 değil, %36.2'ymiş. Ekonomik Kurtuluş Savaşı diye milletin cebine savaş açtılar. Pahalılığın suçunu marketlere ve dış mihraklara atan iktidar kendi gelirine %36.2 zam yaptı. Zamlı vergi, harç ve cezalar halkın cebini boşaltacak. İktidar işçiye, memura ve emekliye TÜİK'in açıkladığı enflasyon oranında zam yapıyor. Konu vatandaştan toplayacağı paraya gelince enflasyona bakmıyor. Önümüzdeki yıl uygulanacak yeniden değerleme oranı resmi gazetede resmen %36.2 olarak ilan edildi. Ekonomik Kurtuluş Savaşı'ndayız diyen iktidar son anda, şimdi Cumhurbaşkanı Ekonomik Kurtuluş Savaşı'ndayız diyor ama diğer taraftan gelen açıklamalara baktığımızda aynı zamanda hani bir bolluk var, bir bakıyorsunuz benzin istasyonlarının önünde kuyruklar var. O kuyrukların olmasının gerekçesi herkeste araba var. Herkeste araba olduğu için zaten o kuyruklar oluyor. Böyle değerlendirmeler de yapılıyor. Biz şimdi hangisinin doğru, hangisinin böyle gerçeği yansıttığını anlayamadık. Ekonomik anlamda bir kurtuluş savaşı var mı yok mu? Ya da biz bir bolluğu mu yaşıyoruz, yokluğu mu yaşıyoruz? Biri bize tam olarak ifade ederse Tam olarak biz bunu bir öğrenebilirsek aslında belki de reçeteyi de doğru yazacağız. Ama ciddi bir kafa karışıklığı var. Özellikle AK Partili milletvekillerinde onları bir değerlendireceğiz. Vatandaşla dalga geçen açıklamalar, yorumları da yapıldı. Mesela AK Parti'de Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş vatandaşı incitecek, rencide edecek hiçbir açıklama yapmayın uyarısında bulundu. Ama o açıklamaları yine hatırlatacağız. Hani biz aşırı yoksulluğu yok ettik, göreceli bir yoksulluk. Hani zaten orada başladı. Bütün bu tartışmalar orada başladı. Aşırı yoksulluğu yok ettik mi? Biz kendimizi yoksul zannediyoruz da aslında yoksul değil miyiz? Böyle aldı başını gitti. Şimdi bolluk deniliyor. Diğer tarafıyla da ekonomik kurtuluş savaşı deniliyor. Gelelim o zaman hemen böyle bu gelen zamla ilgili geri çekilecek mi çekilmeyecek mi? Bunu konuşacağız. Doktor Ozan Bingöl, vergi uzmanı, birazdan yanımızda olacak Çalar Saat'te. Mesela gelir vergisi dilimleri, acaba bir düzenleme, bir değişiklik olur mu? Poşet vergisi, burada bir artış olacak mı? Motorlu taşıtlar vergisi, harçlar kanunu, hani bu pasaportlar vesaire, emlak vergisi, maktu damga vergileri, yemek istisna bedelleri, birçok kalem var. Bir de merak ettiğimiz konu asgari ücret ne olacak? Asgari ücret ne olacak derken diğer tarafıyla da asgari ücretten bir vergi alınacak mı, alınmayacak mı? Bunu da merak ediyoruz. Onunla ilgili de bir çalışması var Doktor Ozan Bingöl'ün, konuşacağız. Zam meselesi siyaset sahnesinde nasıl eleştirildi, nasıl tartışıldı, ona da devam edelim.
Vatandaşın ücretleri, gelirleri sahte enflasyon olan %20'ye göre artacak. Vergiler ve cezalar gerçek enflasyon olan %36,2'ye göre artacak.
Resmi gazetede yeniden değerleme oranı açıklandı. %36,2, yani yeni yılda vergi ve trafik cezalarına, motorlu taşıtlar vergisine, ehliyet, pasaport ve telefon harçlarına gelecek zam oranı %36,2.
Buna harç değil haraç denir. Madem enflasyon %19,95, harçlara niye %36,20 zam yaptınız? Memura, emekliye yaptığınız zam, asgari ücret ortada. Kaşıkla verip kepçeyle alıyorsunuz. Erken değil, hemen seçim.
TÜİK'in açıkladığı enflasyon oranı %19,95 ama yeni yılda devletin birçok kaleme yapacağı zam, yani yeniden değerleme oranı neredeyse TÜİK'in açıkladığı enflasyonun iki katı kadar. Cumhurbaşkanı'nın yeniden değerleme oranını düşürme yetkisi var ama muhalefet %36,2 olarak açıklanan oranın gerçek enflasyon olduğunu söylüyor.
Faizi yükseltirken faiz dünya gerçeği, faizleri indirirken nas var. Zam verirken enflasyon %19, vergi, ceza ve harçlara zam yaparken %36,2. 2 kere 2 kaç eder sorusuna alırken mi satarken mi cevabını veren bir anlayışla bu ülke yönetilemez.
Sayıyla un alıyoruz ya. Zam korkusuyla kuyruklara giriyoruz şu anda. 50 kuruş civarında ucuza almak için bu ülkenin vatandaşları bayat ekmek kuyruğunda beklemeye başladı. Marketlerde miktar sınırı uyarılarıyla satılan ürünler var. Ya bu bolluk ülkesini, Yokluk ülkesine çevirdiler. Ülkeyi o eski karne günlerine döndürüyorlar.
Küresel enerji, gıda, ham madde başta olmak üzere emtia fiyatlarındaki yükselişin sebep olduğu fiyat artışlarının faturasını bize çıkarmaya çalışıyorlar. Buna inanıyor musunuz?
Sayın Erdoğan işlerin iyi gittiği dönemde meclisin kürsüsünden neler anlatmış? Şöyle bir kısa bir video var, oradan izleyelim.
Akaryakıt darlığı halkı perişan etti. Görüyoruz. Aylardır tüp gaz alamayanlar geceleri de kuyruklarda geçirmeye başladılar.
Artık gene var maalesef. Bakın artık bu memlekette tekrar bayat ekmek kuyruğu var. Benzin kuyrukları var.
Cumhurbaşkanı Erdoğan bugünkü fiyat artışlarının sebebi biz değiliz dedi. Dünyada yükselen enerji, ham madde fiyatlarını gerekçe gösterdi. Babacan da Erdoğan'ın 2009 yılında meclis bütçe görüşmelerindeki konuşmasını izletti. Erdoğan'ın gazete manşetleri üzerinden muhalefete zam eleştirilerini.
Şeker satışları dün durduruldu. Var mı böyle bir şey? Devalüasyon piyasaya kara bulut gibi çöktü. Fiyat artışları önlenemiyor. Dün de sabun, zeytinyağı fiyatlarına zam geldi.
Bunları 2009 bütçesi o dönemlerde söylüyor. Ülkede işlerin iyi gittiği dönemde ne yapıyor? 1970'lerdeki 90'lardaki kötü günleri hatırlatıyor. O 2009'da bizlerin işin içinde olduğu o günün başarılarıyla övünen Sayın Erdoğan bugün işte ülkeyi o 70'lerin 90'ların ülkesi haline çeviriyor.